Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bambaşka bir video ile beraberiz arkadaşlar. Daha önce de önceden hiç böyle bir video çekmemiştim. Brawl Stars'ta kulüp kuracağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi bin beş yüz, yirmi bir bin beş yüz kupaya az kaldı. Şimdi arkadaşlar kulübümüzü kuralım. Gelmek isteyen gelir arkadaşlar. İsmini Tac Tac yapacağım arkadaşlar. Böyle olacak arkadaşlar kulübümüz. Gelmek isteyen gelir. Niye Tac yaptım? Çünkü Talha, Abdullah, Cihan onların baş harfi arkadaşlar. Bayrağımız da yeşil. Niye yeşil onu da bilmiyorum. Rastgele bir tanesini koydum. Katılım herkese açık arkadaşlar. İsteyen gelir yani, davetsiz. on bin kupa üstü gelecek arkadaşlar. Aile dostu açık yapalım. Her yaştan oyuncu geliyormuş. Eğer kapalı yaparsak on sekiz yaş üstü geleceği için açık yapacağım. Ben bile on sekiz yaşında değilim zaten. Hani benim yaşıtlarım gelir, ortaokul çocukları gelir. Fark etmez yani. Kulüp ligi aktiftir. Kulübe gelin dedim arkadaşlar. Kulüp ligi aktif yani sonuçta. Evet arkadaşlar. Kulübümüzü kurduk. Gelebilirsiniz arkadaşlar. on bin kupanın üstünde olun yeter. Burada da arkadaşlar kulüp ligi gelecek hafta başlayacak. Siz gelin ve birlikte kasalım arkadaşlar. Birlikte kulüp jetonları kasalım. Beni, bende bin altı yüz yirmi dört tane var arkadaşlar. Ben tavuk Rico alacağım. Yani siz gelin beraber kasalım. Ben tavuk Rico alayım. Siz başka bir şey ne isterseniz onu alın. Fark etmez. Siz gene gelin kulübe. Şimdi ben bir tane maç atacağım. Videodan önce Cin'le elmas kapmacada oynamıştım. Görev yapmak için. Yine Cin'le elmas kapmaca oynayacağım. Çünkü görevlerin hepsi bitmemişti. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Ve arkadaşlar kaşla göz arasında harita değişmiş. Başka bir harita gelmiş. Yani kazanamayım. Kazanamayabilirim. Hep uzun menzilliler gelmiş. Kaybedeceğim arkadaşlar. İçime doğdu.
Ha, öldürdük arkadaşlar. Son saniyede. Ama gene kaybedeceğiz yani, o belli. Harita değişmeseydi kazanacaktım. Ama harita değişmiş ben video videoya gelmeden önce. Şimdi başka bir karakter alayım arkadaşlar. Colt alacağım, Colt. Arkadaşlar kutu açılımı ne zaman gelecek diye sorarsanız bak yirmi dokuz kade-, yirmi dokuzuncu kademeden başlıyor. Şu anda kırk yedideyiz arkadaşlar. Bir elli altmış olursa çekeceğim kutu açılımı. Bekle, bekleyenler için.
Watch out, here I come.
Bull gelmiş arkadaşlar ya. Şansıma bak. Bull gelmiş, Dynamike gelmiş. Bizim takıma. Bu harita uzun menzilli takımı değil mi arkadaşlar?
Sorry, noob. Have mercy. Brawn and
Tek attı.
too pretty for pain.
Adam gibi bir takım arkadaşı gelse oynarım da arkadaşlar yani. Gelenlere bak. Bull ve Dynamike bu haritada nasıl oynayacak? Ben burada pusacağım arkadaşlar.
Brawn and
Kaç kaç. Arkadaşlar o kadar laf ettik adamlara ama kazanmayı başardılar.
Brawn and
Evet arkadaşlar, kazandık. Bir maç daha atacağım. Tekrar oynaya basmadım arkadaşlar.
Brawn and beauty.
Bull ve Dynamike'la oynamamak için. Bak şimdi B geldi. Bu Tara'nın interneti biraz sıkıntı arkadaşlar. Rakip takımdaki.
You looking at me? You're so corny.
Biraz can doldurayım.
Peter.
Tara'nın interneti sıkıntıydı arkadaşlar, düzeldi.
Watch out.
Şimdi kaybediyoruz.
That hurts.
Topla topla.
You're so corny. You looking at me? I'm too pretty. Brawn and
Aha, son saniyede. Biz şu an biz kazanıyoruz. Biz kazanıyoruz arkadaşlar. Kaç kaç.
time for trouble.
Arkadaşlar bu savaşıyor, kaçması gerek. Aha işte ya.
Pretty. You looking at me?
Kazanıyoruz arkadaşlar. yirmi bir yıldız elmasımız var. Ve kazandık arkadaşlar. Bence arkadaşlar bir sonraki kutu açılımında bana Bonnie çıkacak. Çünkü bütün gizemlilerim var ama bir tane destansı eksik, o da Bonnie. Geri kalan beş tane efsanevi, bir de iki tane kromatik eksik arkadaşlar. Janet'la Otis. elli savaşçım var. Bütün savaşçıları almama az kaldı. sekiz savaşçı eksik sadece. Kulübümüzü kurduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.